Hava durumuna bakıyorum. Bir haftadır yağmur gösteriyor ama %40, %50 ihtimalle ve yağmadı. Her yer toz. Pencereleri açamıyorum içeriye. Müthiş bir toz giriyor. Evcil hayvanlarımın keyfi yerinde. Sokak kedisinin kulağı tam kapandı derken kuvvetli bir şekilde kaşımış. Krem sürmek istememiştim çünkü krem yumuşatıyor. Yumuşatmasının sebebi de içinde vazelin ve lanolin olması. İçerideki iltihabı çıkartmak için. Çünkü bakteri kökenli bir çıban olduğu için o çıbanın özünün çıkması gerekiyormuş. Onun için yumuşatıyor. Baktım sabahleyin gayet iyi görünüyordu. Kapanacak gibi. Krem süreyim istemedim. Çünkü krem yumuşatınca açılabiliyor. Ama baktım o yarayı bir güzel kaşımış. Kabuk tutunca herhalde kaşınıyor ve kanamış. Ben de tekrar krem sürmek zorunda kaldım. Tabii bir hengame oluyor. Ona krem sürebilmek için böyle tavuk parçaları atıyorum. Tavuk parçaları atınca diğer kediler de koşturuyor geliyor. Ve balkon bayağı bir kirlendi kremden dolayı. Şimdi Arap sabunuyla temizlik yapacağım. Tabii deterjanlı kalmaması lazım. Yok yemek. Yemek yok. Bitti yemek. Basma yerlere. Gel oğlum. Gel bakalım. Gel. Aferin sana. Aferin.
Gel oğlum. Oğlum gel. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Hasta bir kedi var. Onu bekliyorum. Sokak kedisi olduğu için tabii ne zaman gelir belli değil. Normalde bu beyaz perdeyi kapalı tutuyorum. Çünkü sürekli olarak kapının önünde bekliyorlar. Kesinlikle balkona çıkmama izin vermiyorlar. Ne çamaşır serebiliyorum, ne işimi yapabiliyorum. Daha olmadı böyle kapıyı tırmalıyorlar, kapıyı aç diye. Ama bugün perdeyi açtım. Ama kedi gelmiyor. Yani beklersen olmaz ya. Gelmiyor. Genelde sabahları geliyor çünkü. Karnını doyurmak için. Karnını doyurduktan sonra gidiyor. Serbest geziyor. Böyle bayağı bir etrafı kolaçan ediyor. Mahalle mahalle geziyor. Başka mahallelerde de görüyorum. Tabii mama olmadığı için karınları doymuyor. Makarna veriyorum, işte salam veriyorum, sosis veriyorum. Onlar karınlarını doyurmuyor. Ve yemek istiyorlar. Bekleyişe devam.